İşte bazı kimselerin Allah'a inanıyor olması, ahiret gününe inanıyor olması, hesap gününün var olduğunu söylemesi, işte Muhammed Allah'ın peygamberidir demesi bazen bizi yanıltabiliyor. Buna şeytanı örnek veriyoruz. Epey zamandır ki vermedik, sık sık örnek veririz. Allah şeytana emir veriyor. Tabi sadece şeytana değil, meleklere emir veriyor. Üscüdû li Adem. Adem'e secde edin diyor. Hepsi secdeye kapanıyor. Onların arasında bulunan iblis kapanmıyor. Allahü Teala diyor ki, secde etmeni engelleyen ne oldu sana? Emri verdim. Neden secde etmedin? Diyor ki, beni ateşten yarattın, onu da çamurdan yarattın. Ben ondan daha hayırlıyım diyor. E sen, sana emri veren Adem değil ki Allah. Seni yaratan o emri veriyor. Şimdi şeytan kafir mi oldu, müşrik mi? Yoksa günahkar mı? Kafir de, müşrik de günah. Hepsi, hepsi oldu. Ne derseniz tutar. Şimdi şeytan ben ondan daha hayırlıyım, böyle bir emir olmaz derken kendini Allah'a karşı şart ileri sürebilecek bir konumda görmüş oluyor, değil mi? Öyle değil mi? Yani benim şartlarıma uyarsa kabul ederim, yoksa yok. Şimdi sizin işçileriniz size karşı şart ileri sürse ne dersiniz? Sen benim ortağım mısın ya? Bir dakika, burada şartları ben koyarım.
Hiçbir şey söylemek lazım yok hocam. Kulağının dibini arayacak.
Tamam, kulağından tutacak atacak da ona da bir gerekçe bulması lazım. Bak Allah kulağından tutup atmadı. Secde etmediği zaman dedi ki, niçin secde etmedin? Önce şeyini aldı, ifadesini aldı. Ondan sonra ben daha hayırlıyım, beni ateşten yarattın, onu çamurdan yarattın deyince Cenab-ı Hakk'a karşı, yani bu ne biçim bir şey, böyle bir emir mi verilir? Emir şöyle verilmesi lazım, bu yanlış bir emir dediği zaman kendisini o yönden Allah'la eşit seviyede, hatta daha üstün görmüş oldu. İşte o zaman cezayı hak etti. O zaman Allah kulağından tuttu attı. Ne dedi? Yıkıl oradan dedi.
Orada büyüklenmeye hakkın yok. Kendini ne zannediyorsun? Onun için bir ifadesini almak lazım. Şimdi burada bu şeytan kendisini Allah'la eşit, yani bir konuda eşit görmek gördüğü için sanki Allah'ın ortağı gibi olmuş oldu. Bir de onun bu eşit olarak gör, kendini orada eşit gibi görmesi aslında kendine bir perde oldu. Gerçekleri görmesine engel oldu. Yani düşünemedi ki yaratıcı Allah, yaratılmış olan benim. Yaratıcı istediği emri verir. Dolayısıyla kendi nefsi kendine engel olmuş oldu ve Cenab-ı Hakk'ı bir konuda görmezlikten geldi. Yani onun nefsi bir perde oldu, kendini kafir yaptı. Yani kafiri şöyle günlük hayatımızda kafiri anlamak istersek nankör dememiz lazım. Yani birisine bir iyilik yaparsınız, size teşekkür etmez. Sonra da der ki ne yapmışsın ki? Ya da hiç görmezlikten gelir ve sana karşı nankörlük yapar. İşte kafir nankördür aynı zamanda. Her şeyini Cenab-ı Hakk'a borçlu olduğunu biliyor şeytan ama buna rağmen Allahü Teala'yı layık olduğu şekilde görmek istemiyor. Şimdi burada şeytan Allah'ı inkar ediyor mu? Yani Allah yoktur mu diyor? Yok, öyle bir şey yok. Allah yoktur falan dediği yok. Peki Allah iki tanedir mi diyor? Onu da söylemiyor. Sonra Allahü Teala onu kovduğu zaman diyor ki bunların yeniden dirilecekleri güne kadar bana müsaade et. Ne zaman yeniden dirileceğiz? Ahiret. Peki şeytan ahireti kabul etmiyor mu? Ediyor. Ondan sonra zaten meleklerle beraber. Şimdi bizim geleneksel din anlayışımıza göre bakarsanız bunun adına şeytan demeyin. Böyle bir insana ne dersin deyin, ne, ne cevap verirler? Yani bak, birisi, birisi Allah'ı var ve bir kabul ediyor.
Ahiret gününü kabul ediyor. Meleklere inanmış. Doğru yol, doğru yolun ne olduğunu da biliyor. Çünkü sen doğru yolun üstünde oturacağım diyor. Doğru yolun ne olduğunu da biliyor.
İnni ehâfullâhe
Ha. Doğru yolun ne olduğunu da biliyor. Böyle bir, bir varlığa ne dersiniz? Henüz peygamberden haberi yok, kitaptan da haberi yok. Yani öyle deyin. Peygamberden, kitaptan haberi yok. Bunu şunun için söylüyoruz. Çünkü şeytan bu konuşmayı yaptığı zaman bir peygamber yok. Bir kitap da yok. O zaman imanın...
Zorlamalı müşrik olur. Kafir günahkar olur da biraz müşrik zorlamalı olmuyor mu?
Kafir nasıl olur?
Kafir oluyor da günahkar da oluyor ama müşriğe biraz zorlayarak gidiyor gibi geliyor.
Nasıl kafir? Tamam, peki iyi. Bu, bu tepkiniz iyi oldu. Tekrar ona gelirim. Ben de kafir zorlamalı diyeceksin diye bekliyordum. Şimdi tamam, ona, ona tekrar gelelim. Madem iyi anlaşılmamış. Bu tip tep tepkileri verin ki ben ne olduğunu anlayabileyim. Şimdi imanın altı tane şartını biz biliyoruz. İşte Allah'a inanmak, ahiret, ahiret gününe inanmak, e, meleklerine inanmak, kitaplarına inanmak, e, peygamberlere inanmak, ondan sonra işte kadere inanmak. Şimdi şeytan Allah'a inanıyor. Meleklerin zaten içerisinde inkar diye bir şey söz konusu değil. E, kitap gelince henüz bir inanacağı bir kitap inmiş değil. İnanması gereken peygamber henüz yok. Ahiret gününü kabul ediyor. E kaderi de hani Cenab-ı Hak onu ateşten yaratmış, öbürünü de çamurdan yaratmış. Allah'ın yaratıcılığını da kabul ediyor. Şimdi bu şartlardaki bir insana ne dersiniz diye sorsanız e, bu Müslümandır derler. Müslüman. Kardeşim ama Allah'ın bak bir tek emrini kabul etme. E canım o kadar da olur. Oluyor muymuş? Kabul etmediği emir de nasıl bir emir? Allah'tan başkasına secde etme emri. Canım dinin temeli değil ki, bu teferruattır der geçersiniz. Dinin temeli mi? Hatta Allah'tan başkasına secde et, Allah'tan başkasına secde edilir mi? Birisi diyor ki şeytan en iyi muvahhiddir çünkü Allah'tan başkasına secdeyi reddetmiştir diyor. Ya o emri veren kim? Sen ona baksana. Şimdi şeytan neden müşrik? Şeytan karar verme konusunda kendisini Allah'la bir tutuyor. Yani senin bir memuruna sen bir, bir emir veriyorsun, diyorsun şunu şöyle yap. Diyor ki o öyle yapılmaz.
Bunun böyle olması lazım diyor. Niye öyle olması lazım? Çünkü bana böyle bir emir veremezsin. Buna böyle bir emir vermeye hakkın yok diyor sana. Sen ona ne dersin? Benim ortağım mısın dersin. Ya çalışırsın ya da gidersin. Sen benim ortağım mısın dersin. Yani burada kararları ben veririm dersin. Ben de karar veririm dediği zaman o zaman senin işçin olmaktan çıkar, ortağın olur. Öyle değil mi?
Şirk Allah'la kendi arasında bir sınır koymak demek. Burada şeytan
Sınır koymak değil. Sınır koymak değil. Kendini orada bir konuda Allah'la kendini eşitlemek. Yani sizin bir şirketiniz olsun, bir milyar hisseli şirket. O bir milyar hissede bir, bir hisse, yani bir pay sahibi olan kişi de sizin ortağınız olmaz mı? İşte Cenab-ı Hakk'ın sonsuz özelliklerinden ama yalnız Allah'a mahsus olan özelliklerden bir tanesini kendi üzerinde görüyorsa o, o, o şahıs kendini o açıdan Allah'a ortak görüyordur. Ama Allah'ta da olan, insanlarda da olan özellikler var, o değil. Yalnız Allah'a mahsus olan özellikler. Şimdi Allah orada şeytana emir veriyor. Şeytan da emir verme makamında olan Allah'a karşı diyor ki bu yanlış bu emir. Niye yanlış? Çünkü beni ateşten yarattın, onu çamurdan yarattın. Şimdi anlatabildim mi?
kafir olmuş.
Kafir olmuştur, onu tanımıyor. Kendini de karar verme konusunda Allah'la eşitliyor. Diyor ki bak bu emir yanlıştır, böyle olması lazım diyor. Birisi, birisi sana, senin çalıştırdığın bir adam bu, bu yanlış böyle olması lazım derse, sen doğru bir emrine, doğru bir emrine bu yanlış derse o zaman dersin sen benim ortağım mısın demez misin?
Siz bize hep şöyle öğrettiniz. Allah'la kul arasındaki kişiye şirk denilir diye. Bu şeytan arada kimse yok. Kendi Allah'a yakın olduğu
İşte, işte insan Allah'la kul arasında ikinci bir varlık da olabilir, kişinin kendi nefsi de olur. Bunu da sık sık söylemeye çalıştık. Ayet-i kerimede var. اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ. Kendi hevasını kendi tanrısı yapanı görmedim mi? Şimdi birçok kimse vardır ki, şimdi esas o konuya geleceğim, onun hazırlığını yapıyorum. Çünkü ayetler o konuyla alakalı. Birçok kimse vardır ki, görünür Müslüman gibi gözükür. Kur'an-ı Kerim'in emirleri muhteşemdir, çok güzeldir der. Kendi aklına uyanlar için bunu söyler. Kendi aklına hesabına gelmeyen emirleri için can bunlar da bu devirde olmaz. Bunlar bu devirde uygulanmaz. O o zamanmış diyerek devre dışı bırakır. İşte o da müşriktir. O neyi tanrı yapıyor? Kendi nefsini tanrı yapıyor. Yani Allah'ın emirleriyle ilgili karar verme yetkisinde görüyor kendisini.
Yani Tanrı illa bir başkası olması gerekmez ve insanların büyük bölümü kendi nefsini Tanrı yapar. Çok büyük bölümü. Allah öyle diyorsa ben de böyle diyorum der.